Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dell laptopun kutu açılımını yapıyoruz. Ben kutuyu açarken abone olun, like atın, bildirimleri açmayı unutmayın. Kutumuzu açtık. Şimdi laptop burada. Şöyle poşetini çıkardık. Kutunun içinden laptop çıktı. İçinden bir adet Type-C ile şarj kafası, şarj adaptörü, bir adet de priz kablosu, şarj kablosu. Laptopu açalım. Evet. Laptop tek elle, evet, havaya kalkıyor bu arada menteşelerinde. Haberiniz olsun. Yani laptopu eğer tek elle açmak istiyorsanız açamazsınız, imkansız. Laptopun tasarımı bu şekilde. Hadi laptopu açalım. Oo, klavyenin ışıkları da şık. Beyaz klavyedir bu arada. Evet, görüntü geldi. Evet, Windows 11 ile. Arkadaşlar bu arada kurulu olarak geldi. Laptopumuz Dell Latitude 5450 modeli. Şimdi laptopun özelliklerine bakalım. Evet. Laptopun özellikleri bu şekilde. Giriş çıkışları göstereyim. Bir adet USB girişi, bir adet kulaklık girişi, bir adet de HDMI çıkışı var. Sol tarafta ise bir adet Ethernet girişi, bir adet USB girişi, iki adet Type-C girişi, SIM kart girişi.
Parmak izi okuyucumuz var. Klavye rengi beyaz renkli klavye. Bugünkü laptop kutu açılım videomuz bu kadardı. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.